Gelişmeleri de konuşalım diye Rıza Zelyurt'la randevulaşmıştık. Evren Devrim. Peki Evren Devrim Zelyurt'la randevulaşmıştık. O da karşımızda, özür dilerim. Vallahi uzun yayınlarda bu tip aksaklıklar oluyor. Ne olur kusura bakma.
Yok yok, rica ederim yani neticede babam olduğu için sıkıntı yok yani.
<laughs> Süper.
Ben de onun temsilcisiyim bir şekilde.
Temsilcisi gibi. Peki. Ya ne diyorsun bu 300 milyar meselesine? Yani Kılıçdaroğlu İngiltere'ye de gitti. Orada bir takım fon yöneticileriyle konuştu. 300 milyar büyük de para. Ama benim anladığım biraz hani adalet gelecek, bağımsız olacak ve yatırımların önü açılacak, rasyonel ekonomi politikaları uygulanacak ve dünyada da bir para var, o buraya akacak gibi bir girişimin sonucu gibi algıladım ben. AK Parti biraz farklı bakıyor tabii.
Yavuz Bey, benim dikkatimi çeken nokta şu. Biz siyaset alanını o kadar boş bırakmışız ki gerçekten hiç küresel finanstan, küresel iktisattan bir haber insanlar bizi yönetmiş, inanamıyorum. Neden inanamıyorum biliyor musunuz? Şimdi 300 milyar polemiği var. 300 milyar gelir mi gider mi? Ya kardeşim, çok net bir matematik var ortada. 2012 yılından beri Türkiye'den sermaye piyasalarından kaçan parayı ben size söyleyeyim, 120 milyar dolar. Neden kaçtı bu para Yavuz Bey? 120 milyar dolar. Çünkü Sayın Erdoğan'ın agresif iç dış politikalarından, ekonomide iki dudağının arasından çıkan dış yatırımcıları, iç yatırımcıları ürküten tek adam yönetiminin sonuçlarından dolayı kaçmış bir para var burada. 120 milyar dolar. Bakın, bu para sırf sermaye piyasalarından, tahvilden ve hisseden kaçan para. Ve bu para kaçtığı zaman Yavuz Bey, Amerikan Merkez Bankası'nın parasal varlığı, yani kabaca bastığı para 4 trilyon dolar falan. An itibariyle Fed'in bilançosu, yani bastığı para diyelim kabaca 8 trilyon dolardan fazla ve dünyada para gidecek yer arıyor kendisine. Dolayısıyla burada sırf Türk sermaye piyasaları bile gerçekten çok büyük bir pay kapacak. Bunu nereden biliyoruz? Biz piyasanın içindeki insanlarız. Eskiden bizi Londra'dan, New York'tan insanlar aramazdı. Şimdi bizim diğer foncu arkadaşlarımızı da arıyorlar ve seçim sonucu ne olur, ne biter diye bir şekilde merak ediyorlar. Ve Türkiye'de gerçekten şirketler, borsanın içindeki şirketlerde dünyadaki standartların çok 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 altında. Çünkü AKP'ye güvenmedikleri için, tek adam yönetiminden dolayı yabancı kaçtığı için şirketlerimiz çok ucuz, sudan ucuz ve tekrar geri dönmeyi değerlendiriyorlar.
Zaten şey demedi mi ya AK Parti uyguladığı bu yeni ekonomi, bize yabancı sermaye gerekmiyor. Onlar geldiği zaman Türkiye'yi karıştırıyorlar. İşte girişleri bir dert oluyor, çıkışları bir dert oluyor diye. Sanki gitsin diye bir böyle bir yaklaşımları yok muydu? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Ya doğru hatırlıyorsunuz ama tamamen kendi basiretsizliklerini kamufle etmek için.
Tabii.
Yani nasıl olur? Yani bir ülke,
Gideni engelleyemeyince böyle bir sanki gerekçe ortaya koydular.
yani işte gelişmekte olan bir ülke yabancı sermayeyi nasıl istemez? Yani işte Ege'de Volkswagen yatırımdan vazgeçti. Honda çekti çıktı gitti. Yani bunlar doğrudan yatırımlar. Bunu istememek demek senin işsizliğinin artması demek. Portföy yatırımı dediğim Türk hisse senedini aldığı zaman buraya dolar sokuyor. Dolar soktuğunda Türk lirasına çeviriyor. Haliyle kuru aşağıya düşürüyor. Senin kurun aşağı düştüğünde enflasyonun da düşüyor ve şirketlerine sıfır faizli kredi gelmiş oluyor. Bunu algılayacak kalibrede ne yazık ki onların içinde insan kalmadı. Çok acı bir durum. Bütün yetişmiş insan kaynaklarını, vizyonu olan, küresel piyasaları bilen insanların tamamını kaptırdılar.
Bir de çok Nebati <laughs> ve bir de çok yalpalama var.
Dolayısıyla şimdi iş kaldı Kaptan Nebati'ye.
Yani bir ara bir baktık Mehmet Şimşek, bir ara bir baktık tekrar bu program aynı şekilde devam edecek. Yarın mesela Merkez Bankası'nın toplantısı var. Kimse artık zaten 8,5 faizi kale almıyor ve Merkez Bankası'nın kararları da çok ciddiye alınmıyor ekonomistler tarafından. Ama sonuçta herhalde yarın biraz daha düşürecek. Yeni bu programa devam edeceğini ilan etmek durumunda kaldı Cumhurbaşkanı. Niye olduğunu da ben tam olarak anlayamadım. Önce Mehmet Şimşek, niye sonra bu fikir değişikliği oldu? Faizi bu kardeşiniz düşürecek, arttırmayacak asla diye. Orada da bir kafa karışıklığı, bir yalpalama yok mu?
Orada şimdi bakın, Erdoğan'ı iyi okumak lazım. Erdoğan hem siyasette hem ekonomide U dönüşü yapar. Yapmıştır işte Brunson'da, siyasette, diğer örneklerde falan.
Tabii.
Ama bir durumu vardır ki eğer bir teze inanıyorsa haklı olduğuna, sonuna kadar orada bütün kartlarını oynar. Şimdi bu kur konusunda ya da ekonomi konusunda, özellikle faiz mevzusunda şuna inanıyor: faiz düşecek ve işte yatırımlar artacak. Bir türlü geçmişten ders almıyor. Yani tamam sen faizi indirdin ama bak enflasyonu da patlattın, kuru da patlattın. Yok, ders almamış. Hala güvendiği şeyler var. Kuru kontrol edecek. Dolayısıyla enflasyonu da kontrol altına alacak diye. Ne o, size söyleyeyim mi? Elindeki son kart Türkiye'nin net dış borç stoğu gayri safi yurt içi hasılasının %30'unun altında, %26-27 civarı.
Hı hı.
Şimdi en kötü ihtimal ben yine faizi indiririm. Bir şekilde bu saçma sapan sistemi fiiliyata geçirmeye çalışırım. Eğer kur atağı olursa da Allah ne verdiyse borca dayanırım.
Borçla ben net dış borç stoğunu %35'lere, 40'lara, 2001 seviyesinin, 2001 krizinde 40 civarında falan da oralara çeker, bir şekilde kuru kontrol eder. Bir yıl daha kendime bir alan açarım taktiğinde şu an onu düşünüyor. Dolayısıyla o kartı da bir şekilde bitirmeden, o krediyi de yemeden ikna olmaz. Yani piyasa bir sudden stop'a girecek.
O da tabii, o da ne demek? O da ne demek? Sizin, benim %10 faizle, asıl tefeci faizi o zaten.
Evet.
Dünyadan borç alıp borçhanemize yazıp bizim çocukların da o borcu ödemesi manasına geliyor. Geçen Taha Akyol bir yazı yazmıştı. Yani Osmanlı döneminde bile borç faizleri %10 değildi. Yabancı para borç faizleri.
Doğru.
Türkiye şu anda onun da ötesinde bir faizle borçlanıyor diye gerçekten dikkat çekiciydi. Peki bu tabii şimdi borç alınıyor ama dipsiz kuyu, herhalde para yetmiyor. Bugün ekonomimde vardı herhalde, ekonomi.com internet sitesinde ve gazetesinde kapalı çarşıda birkaç gün sonra randevu veriliyormuş. Dolar alacaklara, şirketlere. Yani elde nakit dolar sıkıntısı yaşanıyor. Bırak bankaları, kapalı çarşıda böyle bir durum var anlaşılan. Zaten bir de fark var 1 lira gibi %5-6.
Evet.
O da bize çok kötü işaretler veriyor değil mi?
Şimdi o çok tehlikeli. O çok tehlikeli işte. Neden tehlikeli? Bakın yani hani böyle bir laf vardır ya, Amerika'yı sürekli yeniden keşfetmeyelim diye. Önümüzde bir Arjantin örneği duruyor zaten. Yavuz Bey, 2019 yılında Arjantin'de serbest piyasa kurla bu devletin kuru arasında bir fark yoktu. 2019'dan sonra o fark aynen bizde olduğu gibi yavaş yavaş açılmaya başladı. Şu an şöyle söyleyeyim size, resmi kur 200 pesoysa serbest piyasada 400 civarında falan. Yani bunun Türkçe tercümesine bankalar arasında 20 ise serbest piyasada dolar TL'nin 40 lira olması gibi bir durum. Ha ben şimdi 40 lira olacak demiyorum ama ucu açık bir süreç. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı işte bir şekilde seçilir de ben yine faizi indireceğim derse işte Arjantin'in başına gelenin aynısı başımıza gelir. Neden? Çünkü siz döviz kazandırıcı işlemler yapmak yerine Metazor'u bir şekilde kurumları, insanları tehdit ederek ülkeden dolar çıkışını engellemeye çalışıyorsunuz. İnsanların dolar almasını engelliyorsunuz. Ama dışa açık bir ekonomide bunu sağlamanız imkansız. Sizin üretim modeliniz zaten doları bir girdi olarak kullanıyor. Dolar olmadan sanayiciniz üretim yapamıyor ve Merkez Bankası'na başarıyla fonksiyonunu yitirtmişsiniz ve insanlar gidiyor otorite olarak kapalı çarşıyı görüyor. Serbest piyasadan dolar toplamaya çalışıyor ki devletin kurumları da buna dahil. Bu ne demektir?
İşte değil mi? BOTAŞ yani en son ortaya çıkan gerçek oydu.
Aynen öyle. Bu artık iplerin, dizginlerin elden kaçtığını gösteriyor. Bir an önce silkinip ya benim bu rezerv olmuş eksi 60 milyar dolar, karşımda ödemem gereken bir yıllık 196 milyar dolarlık borcum var. Allah ne verdiyse borç alıyorum. 200 milyar bütçe açığım var. Nasıl kapatacaksın bunu? Borçla. Kimden çıkacak bu borç? Ana para ödemesi, faiz ödemesi. Faiz ödemeleriniz ana parayı geçmiş. Böyle saçma sapan bir durum olabilir mi? Yani yavaş yavaş Osmanlı maliyesinin izinde böyle emin adımlarla ilerleyen bir Cumhur İttifakı var karşımızda. Allah'tan köprüden önce son çıkış 14 Mayıs seçimleri. Eğer burada seçmen doğru tercihler yapamazsa şu an işte diyoruz ki 350 lira kıyma oldu değil mi? Bunu 700 liradan tüketmek zorunda kalırlar. 30 lira soğan diyoruz değil mi? 60-70 lira olur.
Ne olacak canım?
Neden?
Biz de asgari ücreti 15 bin lira yaparız diyor ona hükümet mesela. Böyle bir <laughs> şey var.
Yani işte... <laughs>
<laughs> Çok acayip gerçekten. En son Cumhurbaşkanı bu faizleri düşüreceğiz açıklamasının içerisinde aç gözlüler fiyatları yükseltiyor da vardı beraber de bunlara ağır cezalar getireceğiz açıklaması da vardı. Bunu 2 yıldır yapıyor Cumhurbaşkanı benim bildiğim kadarıyla. Yani hiçbir başarısızlık hükümetin hanesine yazmıyor. Eğer fiyatlar yükseliyorsa onda aç gözlüler var. Eğer işte dolar yükseliyorsa dış güçler var. Eğer bir yerde başarısızlık varsa mutlaka İnönü'ye kadar gidebilir sorumluları. Burada da aç gözlüler olarak gösterildi. Ama 2 yıldır onlara bir ceza da verilemedi. Çünkü sistem yani olmadığı biçimde zorlanıyor anladığım kadarıyla.
Şimdi AKP daima hep bunu yapar. Yani kendisi tarımı çökertmiştir. Mazot fiyatı işte 2002'de 1 liradan şimdi 18-19 lira olmuş. Tarım alanlarına bakın Yavuz Bey, gıda fiyatları yukarı gidiyor. 26,5 milyon hektar geldikleri zaman ekili biçili arazi vardı. Şimdi düşmüş 23,1 milyona. Buğday üretimi 19,5 milyon tondan 17 milyon tona düşmüş. Kayıtlı çiftçi sayısına bakın, 2,5 milyondan 1,5 milyon civarına gelmiş. Hal kayıt sisteminde aracı sayısı üretici sayısının üstüne çıkmış. Ekonomi haller bir şekilde orada baronlar oluşmuş, aracı baronlar oluşmuş, lordlar oluşmuş. Bunları düzelteceğine çiftçiye kanunda belirtilen destekleri vermek yerine başka işler yaptığı zaman kur korumalıyla işte 180 milyarı tefecilere verdiği zaman ne oluyor? Nas diyor ama öbür tarafta verdim rakamları, Türk tarımı çökmüş. Üstüne neo Osmanlıcılık oynamış, 8 milyon tane de göçmen getirmiş. Hem konut fiyatları hem gıda fiyatları roket gibi yukarıya gitmiş. Ve ne diyor? Ben diyor göçmeni göndermeyeceğim diyor. O zaman talep düşmeyecek. Üretim de yapmıyorsun. Ne olacak o zaman? En kısa yol birilerini suçlamak tabii ki.
Yani şimdi evlerle ilgili Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün Twitter üzerinden bir açıklaması vardı. Ev sahibi olmayla ilgili. Eskiden bu ülkede insanların ilk hayali başını sokacak bir ev bulmaktı. Biz gençlerimizin ve tüm insanlarımızın ev hayalinin ufkunu değiştirdik. 21 yılda Türkiye'de 10,5 milyon konut inşa ettik. Bugün de ev sahibi olmak isteyen gençlerimizi hayallerine kavuşturacak olan biziz diyor. Çok acayip bir şey gerçekten. Özellikle son dönemde ev almanın hayal olmaktan öteye geçtiği bir süreç yaşanırken bu paylaşımı yaptı. Herhalde o işte TOKİ'nin yapacağı konutlara vurgu olarak. Birkaç cümlede TÜİK'le ilgili rica edeceğim. TÜİK eskiden bir takım işte ürün gruplarındaki artışları gizliyordu. Bir grup halinde veriyordu. Biz anlamıyorduk değil mi? Ette, sütte parça parça ne olduğunu. Ondan vazgeçmiş. Yani bunun yarattığı bir takım sıkıntılar var. Bunun için vazgeçtik diyor ama sanıyorum DİSK'in de bir bununla ilgili davası var. Biraz mecbur kalmış gibi de gördüm. Tam seçime giderken nedir durum orada?
Valla şimdi TÜİK, Merkez Bankası ya da herhangi bir problemle ilgili olan devlet kurumuna baktığınız zaman ancak parti politikalarına ne uygun gelirse onu yapan uygulamalar var. Dolayısıyla yani kredibilitesini çoktan yitirmiş bir kurumdan bahsediyoruz. Ancak bütün bunlar yeni kurumlar, yeni kurallar ve yeni kadrolarla tekrardan yapılandırılacak. Çok fazla artık Yavuz Bey,